Sevgili dinleyiciler, Sarı Şerit'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere 1993 yılında cinayete kurban giden punk rock müzik grubu solisti Mia Zapata'dan bahsedeceğim. Mia Zapata, Louisville, Kentucky'de büyüdü. Zapata, 9 yaşında gitar ve piyano çalmayı öğrendi. Liseye Presentation Akademi'de devam etti. 1984'te Zapata, Ohio Yellow Springs'teki Antioch College'a liberal sanatlar öğrencisi olarak kaydoldu. Eylül 1986'da 3 arkadaşıyla birlikte punk rock grubu The Gits'i kurdu. Gitarist Andrew Joe Spleen Kessler, davulcu Steve Moriarty ve basçı Matt Dressner'ın da dahil olduğu The Gits, 1986'da Ohio'da bir araya geldi. Birkaç yıl sonra grup, şehrin gelişen müzik sahnesine katılmak için Seattle'a taşınmaya karar verdi. Bir bütün olarak grup ve özellikle Zapata, Seattle feminist topluluğu arasında popüler oldu. 1990'da Gits, bir plak şirketinin desteği olmadan başarılı bir uluslararası turneye çıktı. 1992'de ilk bağımsız albümleri Frenching the Bully yayınlandı. Grup, büyük bir ABD ve Avrupa turnesinin yanı sıra bir dizi yerel gösteri planlamıştı. 1989'da grup Seattle, Washington'a taşındı. Zapata yerel bir barda iş buldu ve 4 grup üyesi The Red House adını verdikleri terk edilmiş bir eve taşındı. Gits, yerel müzik sahnesinde adından söz ettiriyordu. 1992'de grup ilk albümleri Frenching the Bully'yi çıkardı. Grup, 1993'te çıkan ikinci ve son albümleri Enter the Conquering Chicken üzerinde çalışmaya başlamadan önce Seattle'daki grunge sahnesinde itibarları giderek arttı. Ancak bu yükselişle dolu hayat fazla uzun sürmeyecekti. 7 Temmuz 1993 sabah saat 2 civarında Zapata, Seattle'ın Capitol Hill bölgesindeki Comet Tavern'den ayrıldı. Bir blok ötede bulunan bir apartmanın bodrum katındaki bir stüdyoda kaldı ve ikinci katta oturan bir arkadaşının yanında kısa bir süre daha kaldı. Bu, Zapata'nın canlı görüldüğü son zamandı. Birkaç blok batıya ya da kuzeye bir arkadaşının dairesine yürümüş veya güneydeki evine uzun bir yürüyüş yapmaya karar vermiş olabilir. Zapata'nın cesedi, Seattle'ın merkez bölgesinde bulunan 24th Avenue South ve South Washington Street'in kesiştiği yerde sabah 3.30 civarında bulundu. Dövülmüş, tecavüze uğramış ve boğulmuştu. Saldırganla sabah 2.15'ten kısa bir süre sonra karşılaştığına inanılıyor. Bulunduğunda üzerinde kimliği olmadığı için cesedi başlangıçta teşhis edilememişti.
Kablolu televizyon programı Forensic Files'ın bir bölümü, Gits hayranı olan ve konserlerine katılan adli tıp görevlisinin onu tanımasından sonra kimliğinin belirlendiğini ortaya çıkardı. Adli tıp görevlisine göre boğulmasaydı dayak sonucu aldığı iç yaralar nedeniyle ölecekti. Mahkeme belgelerine göre bir otopsi Zapata'nın karnına bir darbe aldığı ve karaciğerinin parçalandığı bir mücadeleye dair kanıt buldu. Zapata, memleketi Louisville'deki Cave Hill mezarlığına defnedildi. O dönemin en ünlü gruplarından Nirvana, Pearl Jam ve Soundgarden da dahil olmak üzere Seattle müzik topluluğu, 3 yıl boyunca özel bir dedektif tutmak için 70.000 dolar toplamaya yardımcı oldu. Davada büyük bir kesinti olmadan fonlar kuruldu. Ancak müfettiş Leigh Heron kendi zamanında araştırmaya devam etti. 1998'de 5 yıllık soruşturmanın ardından Seattle Polis Dedektifi Dale Tolman, "Davayı çözmeye cinayetten hemen sonra olduğumuzdan daha yakın değiliz" dedi. Bu olay 10 yıl boyunca çözülememiş bir cinayet olarak kaldı. Seattle'lı müzisyen Mia Zapata'yı öldürmekten suçlu bulunan Jesus Mesquite, 21 Ocak'ta Washington, Pierce County'deki bir hastanede öldü. 66 yaşındaydı. Ölümü, eyalet mahremiyet yasalarına atıfta bulunarak bir ölüm nedeni sağlamayı reddeden Washington Eyaleti Islah Dairesi tarafından doğrulandı. Mesquite, Ağustos 2005'te bozulan ve ardından Ocak 2009'da Eyalet Temyiz Mahkemesi tarafından eski duruma getirilen 36 yıl hapis cezasını çekiyordu. Mesquite'nin ölümü, rock müziğin en karanlık ve en trajik bölümlerinden birinin sonunu işaret ediyor. 7 Temmuz 1993'te punk grubu Gits'in solisti Zapata tecavüze uğradı ve öldürüldü. Önceki gecenin çoğunu Comet Tavern'de geçirmiş, ardından saat 2 civarında yürüyerek ayrılmadan önce Seattle'ın Capitol Hill semtindeki bir arkadaşının dairesine gitmişti. Hayat hikayesi ve cinayeti, Investigation Discovery Channel dizisi Dead of Night, Unsolved Mysteries, 48 Hours ve The Gits belgeselinin bölümlerine konu oldu. Dava, Mesquite'nin 2003'te tutuklanmasına kadar yaklaşık 10 yıl boyunca çözülmedi. Buraya kadar beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.